Herkese merhaba. Bugün sizlere bu ürünümüzü tanıtacağız. Ürünümüzün ismi Stanka. Askıda kalmış ya da kaza geçirmiş kişilerin üzerine karabina ile kurtarma ekipmanını bağlayabilmemize yarayan bir alet. Bunun nasıl çalıştığını kısaca göstereceğiz size şimdi. İki bölümden oluşuyor aslında. Bir ayarlanabilir teleskopik alan. Gördüğünüz bu alana da karabinayı takacağız. Birazdan onu da göstereceğiz. Hüseyin Bey, karabinayı montajını yapalım. Çekebilirsin biraz daha. Çek biraz daha. Ha. Tamam. Karabinayı nasıl taktığımızı görelim orada. Karabinanın kapısını açık hale getiriyoruz. Arkasındaki mandalıyla beraber sıkıştırarak açık hale getiriyoruz ve buradaki yuvaya gördüğünüz şekilde oturtuyoruz. Daha sonrasında kazazedeye ulaşabilmek için stankanın boyunu ayarlayıp karabinaya geçirdikten sonra stankayı biraz aşağıya doğru silkeleyip karabinanın kilitlenmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Teşekkür ederiz.